Oğlum çok terledim ya.
Nemden.
Bu tişört olmadı ya.
Nemden.
Bu ayağımı sıkıyor ya.
Nemden.
Ya sikerim ben. Oğlum, oğlum hasta olacağım ha.
Havadan.
Oğlum acıktım ya.
Havadan.
Kazım benden niye arıyorsun?
Havadan.
Ya sikerim havasını. Söyle.
Toplasak 5 kişi eder miyiz hala?
Oğlum zaten seni çıkardığında 5 kişi kalıyorsun. <laughs> Doğa, yalnızlık diyorum abi. Zor değil mi?
Evet.
Şaka şaka. Üzerinde ne var? Halsizlik. Senin ben gelmişini geçmişini. Buyurun. <laughs>
Lan orospu çocuğu çık lan dışarı.
Oğlum hadi okula gitme zamanın.
Sen bu okuma okulun
Gel lan buraya senin lan. Oğlum hadi ekmek almaya git. Ne yapıyorsun lan sen? Senin ben amına. Oğlum okula git. Ekmek alma zamanın. Lan ne yapıyorsun? Ha. Ay Allah. Oğlum ben geldim. Ne yapıyorsun lan sen? Senin ben gelmişini geçmiş.
Oh, dur. Oğlum hadi ekmek almaya gideceğiz. Ne yapıyorsun lan sen? Şimdi baban çağırıyorum seni. Şimdi baban çağırıyorum. Bekle orada. Aa, tüp varmış. Babayı çağırmaya gerek yok.
Baba! Getirdim. Durdu.
Aşkım neredesin?
Daha sabah söyledim lan sana nerede olduğumu adi herif. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kırmışsın abinin bisikletini, yavaş sür.